Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Toplamda şöyle yirmi beş adet kuşumuz var. İçlerinde altından çok çok iyi yavru düşen kuşlar da var. yedi sekiz tane hazır vaziyette olan var yavrulardan, gençlerden. Havaya verilmelik yavrular var. YAHŞİHAN'dan aldığımız kuşlar toplamda yirmi beş adet. İçlerinde altı yedi tanesi rahat, hazır. İçlerinde izlediğimiz kuşlar da var yine. Ekeliğine gördüğümüz kuşlar da var yine. Toplu satılırsa toplu satılacak, toplu satılmazsa Allah nasip ederse biraz daha kuşu çoğaltırsak canlı yayında yapabiliriz yine. Duruma göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Beslemeye değecek kuşlar. Herkese de tavsiye edeceğim kuşlar var içinde. İyi seyirler arkadaşlar.